Herkese merhaba, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün mevlüt pilavı yapıyorum. Bir bütün tavuğu tencereye alıyoruz. Üzerine bir adet kuru soğan, bir tatlı kaşığı tane karabiber, bir tatlı kaşığı tuz ve bir litre su ile düdüklü tencerede haşlıyoruz. iki su bardağı pirinci, iki tatlı kaşığı tuz ve üzerine geçecek kadar ılık su ile yirmi dakika ıslıyoruz. iki yemek kaşığı zeytinyağında bir çorba kaşığı tereyağını eritiyoruz. Kızdırdığımız yağa nişastasından yıkayarak arındırdığımız pirinci ekleyip yaklaşık on beş dakika kavuruyoruz. Üzerine bir çay kaşığı tuz ekliyoruz. Kavrulan pirinçlere iki su bardağı tavuk suyu ve bir su bardağı sıcak su ekleyip kaynayana kadar harlı ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşte suyu çekene kadar pişiriyoruz. Haşlanan tavuk etlerini küçük parçalara ayırıp karabiber, pul biber ve kekik ile baharatlandırıyoruz. Suyu çeken pilavı karıştırıp üzerine havlu kağıt örtüp on beş dakika demlemeye bırakıyoruz.
Servis için kasenin tabağına tavuk etlerini, üzerine pilav koyarak sunum tabağına ters çeviriyoruz. Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.